Bu durum hiç iyi değil.
Nesi iyi değil? Nesi var generalin?
Nabzı hızla düşüyor. Sevk etmemiz lazım.
Sedye getirsinler çabuk.
Söylesene, nesi var generalin?
Zehirlenmiş.
Nasıl yani?
Zehirlenmiş mi?
Burada, kendi odasında.
Bu ona iyi gelecek. Ama yaşatmak. Derhal zehrin belirlenip panzehirin uygulanması gerek. Yeterli malzemem yok. Hastaneye götürün, hadi.
Çabuk. Hızlıca. Çabuk, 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 çabuk. Nasıl? Nasıl? Nasıl olur? Bütün bunlar nasıl olur? Sen ne düşünüyorsun? Neden bana böyle bakıyorsun?
Bunu yapmayacaktın.
Neyi yapmayacaktım?
Böylesine önemli bir harekat öncesinde generali zehirlemeyecektin.
Bu kadar aptal olamazsın Robert. Bunu benim yaptığımı mı düşünüyorsun?
Bunu yapmak için bir sürü nedenim var ama ha? Yanılıyor muyum?
Bir sürü nedenim var ama aklım hala başımda. Generali ben zehirlemedim. Ben yapmadım.
Öyleyse kim yaptı?
Hadi hadi. Dikkat edin çabuk. Dikkat edin, dikkat edin. Çabuk, çabuk, çabuk. Kaldır, kaldır, kaldır. Çalıştır, çalıştır. Hadi asker, hadi.
Sait yolu kapatıyoruz haydi.
Uğraşıyorum kumandanım.
Uğraşma aslanım, yap artık.
Açın çabuk yolu. Aracın hemen çıkması lazım.
Bulabildin mi zehri?
Hayır Bay Cox, bulamadım. Şimdiye kadar renginin değişmesi lazımdı. İşte bulduk.
Demek viskisine katmış.
Dokunmanızı tavsiye etmem Bay Cox. Temasınız ölümünüze neden olabilir.
Peki ama bu viskiyi generale kim getirdi? Ha? Kim? Kim getirdi?
Şu arabayı hemen kaldırmazsanız hepinizi geberteceğim.
Bırak, bırak. İteceğiz. Siz gelmeyin. Yüzünüzü göstermeyin.
Hadi, hadi! Hadi bakmayın, yardım edin, yardım edin.
Bakalım daha ne işler gelecek başımıza.
Hadi, hadi hızlı olun biraz, çabuk. Biraz daha, biraz daha. Hadi, hadi.
Asker, generale viskiyi sen mi götürdün?
Hayır efendim, ben viski götürmedim.
Bana yalan söyleme! Sen mi götürdün?
Yemin ederim ben götürmedim Bay Cox.
Kim? Kim götürdü?
Bir, bir Hintli asker generalin viskisinin bittiğini söyledi.
Eğer yalan söylüyorsan seni kendi ellerimle öldürürüm.
Tanrı şahidim olsun, doğruyu söylüyorum.
Görsen tanır mısın?
Tanırım.
Gel benimle.
Biraz daha devam edin, biraz daha. Çalıştır. Yürü. Devam et asker.
Sen bu işten anlarım dememiş miydin aslanım?
Kumandanım anlarım da çalışmayacağı tuttu arabanı.
Yap o zaman Sait.
Tamam kumandanım.
Sen buraya gel. Bu muydu?
Hayır, daha zayıftı.
Sen asker gel buraya. Peki ya bu?
Değildi Bay Cox.
Derhal bütün Hintli askerler buraya gelecek. Hepsi hemen. Çabuk. Bas. Koşun!
Hadi aslanım hadi. Biraz daha gidemezsek bir daha hiç gidemeyeceğiz.
Ey kurban olduğum Allah'ım, çalışsın şu gavurun malı artık.
Şimdi hepsinin suratına tek tek bak. Hangisi?
Bas.
Şükürler olsun Rabbime. La yakayı ele verdik az daha.
Niyazi, buradan çıkana kadar sen sus kardeşim, gözünü seveyim.
Oğlum hadi hadi hadi.
Bunların arasında değil.
Emin misin?
Eminim.
O haini bana hemen bulacaksın. Eğer bulamazsan seni kendi ellerimle öldürürüm. Anladın mı?
Emredersiniz.